Evet arkadaşlar, şimdi abimi kışkırtacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Abi! Abi! Kendim arkadaşlar. Abi!
Ya ne diyorsun ya? Ne?
Bir şey değil. Abim henüz video görmedi.
Ne yapıyorsun sen? Seni var ya öldürürüm ama şerefsiz insan abisine şey yapıyor, ben olabilir. Bak PUBG'ye gidiyorsa eğer sesini yesen seni öldürürüm. Bak ülkemde TikTok'ta şey yapayım. Bak. Duvara bak, sen neye gülüyorsun? Duvarda ne var? Kamera katmışsın değil bir yerlere? <laughs> He? Bir yerlere kamera katmışsın. Bir yerlere kamera katmışsın de gel. Vallahi seni öldürürüm bak o. Ulan bak. Kur'an seni öldürürüm. Oğlum sen aslında o kadar şımar neden ne oldu sen bugün? Tamam akıllı yola bak sen diye. Abi. Ya. Abi. Şerefsiz köpek. Hani bak seni. Senin o ağzına.
Anne!
Seni var ya. Oğlum bir de hizasını. Oğlum bir de hizasını şey yapıyorsun. Seni öldüreyim. Seni öldüreyim.
Kameraya bak. Kameraya bak orada.
Ne kamerası? Ne kamera? Oğlum halinin altına insan küçücük bir kamerayı katar. Seni ben öldürürüm. Şimdi bu kamera şakasıydı. Şerefsiz. Yeter ya.